Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni ve yine hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir uygulamayla karşınızdayız. Uygulamanın adı gusm. Ee, yeni bir uygulama, daha çok yurt dışı bazlı bir uygulama arkadaşlar. Ee, Türkiye'de göreceğiniz ya da görebilme ihtimaliniz olduğu için e, böyle bir video çekmek istedik. Ayrıca uygulamanın içerisinde kumar oynama bölümü de var arkadaşlar. Yani bunu ilk defa biz, yani uygulamalar içerisinde ilk defa gördük. Yani daha önce kaldıraç sistemi, işte Bitcoin piyasasında uygulanan kaldıraç sistemi falan olduğunu görmüştük ama bu uygulamada ilk defa böyle bir şey gördük. Arkadaşlar kayıt olan herkese on T L değildir büyük ihtimalle de on para veriyor. Yani ne olduğunu bakacağız. Ee, oyun dediğim bu arkadaşlar. Uygulamayı açtığınız zaman game'e geldiğinizde bastığınızda gördüğünüz gibi <laughs> bir kumar çarkı çıkıyor. Fruit Machine adı da, yani ne? Meyve makinesi. Tabi biz start'a basamıyoruz çünkü yirmi parayla oynanıyor arkadaşlar. Biz bunu oynayamıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buraya geldiğinizde, Grab'e geldiğinizde e, Grab'de de görev yapmanız için bizim levelimiz sıfır. Dolayısıyla biz yapamıyoruz. E, bir level alma, alanlar bunu yapabiliyorlar arkadaşlar. E, bir levelde yirmi dolarla başlıyor. Şöyle bir aşağı inelim. Nasılmış leveller? Hiç bakmadım arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte bakıyorum şu anda. on beş bin lira yatırırsan diyor yüzde on bir komisyon. V I P sekiz, V I P yedi, V I P beş, V I P bir, komisyon yüzde beş, otuz paraya yüzde altı, yedi. Mine'e geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi bizim V I P seviyemiz sıfır. V I P almaya mesaj gelmiş. Mesaja bakalım. Ne diyor mesajda? Bir şey demiyor. Beyaz bir ekran bizi karşılıyor. Bir daha basalım. Evet. Bir şey demiyormuş arkadaşlar mesajda ama orada gördüğünüz gibi bir bildirimi var.
Ee, hesabı kitleme falan da var arkadaşlar. Freeze dondurma var. Ee, evet. Uygulama çok garip. Ee, çok tavsiye etmiyoruz değil. Hiç tavsiye etmiyoruz. Unutmayın. İleride bir gün bir yerde görürseniz Ponzi Sistemler ekibi söylemişti dersiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.